Evet, bir tarihi yapıyla daha beraberiz. De burası papazın evi diye geçiyor aslında ama yani daha doğrusu öyle dedik ama sanırım değil. Farklı bir şey. Papazın evi niye diyorum? Şöyle üstten kadrajdan görürsünüz. Kocaman bir kilise var. Gözlem kulesini göremezsiniz ama. Evet, gözlem kulesini buradan kamera kadrajı göremez. Çıplak gözle görüyorum da. Şurada kayalık var. O kayalığın altında bir gözlem kulesi de var. Oraya çıkamadım maalesef gezmek için. Sarp. Çok çıkış göremedim yani oradan. Herhangi bir gidiş yol, patika falan yok. Evet, horasan harcı. Duruma göre renk değiştirebilen bir harç. Burada da gri bir hal almış. Bunun ilginçliği detayları zaten şeyde, ayrıntılar içeride. İçeridekiler çok ilginç. Şuradan şöyle iniliyor. Artık zamanla bölgeyi ağaçlar kapattığı için şurada bir pencere varmış. Tabi tavanı çöktüğü için o pencere kısmı da çökmüş. Genelde binalar zaten ilk çatısından hasar görmüş. Benim gördüğüm tarihi binalar içerisinde hepsi aynı. Ve yine her zamanki gibi yoğun horasan harcı kullanılmış burada. Şu gördüğünüz malzeme tamamen horasan harcı. Şimdi gelelim kapısına. Şu tabandaki taş işçiliğine bakın. Geçi pek bir şey kalmamış artık. İşçilik denilebilecek bir durumu kalmamış. Kapısı buradaymış muhtemelen. İçeriye giriş yapıyorum. Yapmaya çalışıyorum daha doğrusu. İçeriye girer girmez sağ tarafta beni bir niş karşıladı. Pardon, sol tarafta, özür dilerim. Nişin içerisinde bir oyma var emme bunu sonradan da delmeye çalışmış olabilirler. Çünkü çok düzensiz yapılmış. Nişlerin içerisi, şu kısımlar yine horasan harcıyla sıvalı. Bu birinci nişimiz. İkincisi de direkt karşıda. Yani ben duvarın bu tarafında olmasını beklerken o tam karşıda. Çünkü orantılı olsun diye düşünüyorsunuz.
Bunun işimiz biraz daha büyük. Bunun altı da yine horasan harcıyla sıvalı. Yekpare görünen bir taş var altta. Ve benim daha önceki videolarımda size bahsetmiş olduğum taş yapıların yükünü hafifletmek için kullanılan şu delikli taş, yani bu horasan harcı değil. Bu doğada bulunan, bu bölgede de özellikle çok olan bir taş. Bunu özellikle çıkartıyorlar, getiriyorlar ve beton yapılarda kullanıyorlardı. Çünkü çok hafif olduğu için taş binanın temele çok yük vermesini engelliyordu bu. Evet, gördüğünüz gibi. Ve direkt karşıya döneyim. Karşı tarafta bir pencere var uzunca. Hatta üzerinde 5 tane kök boyasıyla çizgi sayabiliyorum buradan. Kök boyasıyla yapıldığı için silinmemiş. Ve sağında ve solunda 2 tane mihrap var. Yaklaşalım. Önce soldakinden başlayalım isterseniz. Yine dediğim yapıyı hafiflettirmek için kullanılan malzeme olan taş. O delikli hafif malzeme. Aşağıya doğru horasan sıvaları. Daha sonra en dipte de yine horasan sıvalı bir zemin var. Zeminde de tabii ki taşlar var. Burada da bir tane niş. Şimdi o kadar büyük kilisenin yanında küçücük bir kilise tarzında bir şey yapılmış olması benim ilgimi çekti. Yani bu mihraplar, bu nişler. Kök boyası dediğim tarafta şurada o kırmızı çizgileri zannediyorum görüyorsunuzdur. Orada bir şey varmış, bir resim gibi bir şey varmış herhalde ama zamanla dökülmüş. Bazen de ekran kararıyor, gözükmüyor. Evet, şuradan sayabilirsiniz. Yine aynı malzeme kullanılmış, hafif olan taş. Tavanda da aynı malzeme kullanılmış büyük ihtimal. Ve dönüyoruz yapının sağ tarafındaki mihraba. Mihrapların yüksekliği yaklaşık 1,80 2 metre arası gibi bir şey. Ben boyu 1,67 durduğum zaman şuraya kadar geliyor boyum. Yakın olandan göstereyim. Bir mihrap da burada var. Yalnız birisi bunun altındaki taşı bir dönemde sökmüş.
Ne amaçla söktü bilmiyorum. İçinde ne vardı veya neden şüphelendi onu da bilmiyorum. Yalnız diğerinin de aynı yerinde bir tane daha taş var bakın. Bundaki sökülmüş. Bundakini sökmüşler. Ama hangisi? Nerede o taş? O belli değil. Tavan çöktüğü için büyük ihtimal altında kalmış olabilir. Bakın horasan sıva bütün gücüyle yine burada duruyor. Ve gelelim bunun nişine. Bunun nişi biraz üçgene benzetilmiş. Ve bu da bayağı büyük bir niş aslında. Yani bir kitap sığabilecek kadar. Bir ansiklopedi cildi, bir cildini koyabilirsiniz içine rahatlıkla. O kadar büyük. O kadar çok horasan ağacı kullanılmış ki. Yani bu kısımların yıkılmamasının sebebini anlayabiliyorum. Kapı bu tarafta. Ben şu anda tam pencerenin önünde duruyorum. Sağ tarafında niş, sol tarafında niş ve mihraplar. Papaz evi diyemiyorum ben buraya pek. Daha çok küçük şapel tarzına benzetmişler. Yani burada da büyük bir pencere. Karşı tarafta da bir tane ardıç ağacı dikili duruyor. Ardıç ağacından dolayı nereye baktığını göremiyorum pencerenin. Buradaki pencere de güneşten görünmüyor galiba. Buradaki pencere de arkada bir kayaya bakıyor. Yalnız şu niş sistemi ilgimi çekti. Burada görünüyor mu? Evet. Kapının girişinde hemen sağ tarafta. Pardon sol tarafta. Bu da hemen karşısında. Aydınlatma için yapılmış olabilir. Farklı bir şey için yapılmış olabilir. Onu bilemiyorum. Tavan çökmemiş olsaydı sanıyorum gerçekten tavan çökmemiş olsaydı şu kısmın şu an benim durduğum kısımdan biraz daha yüksek olduğunu herhalde görürdük. Yani bir kilise tarzı, papazın vaaz verdiği yer gibi yapılmış burası. O gözlem kulübesine de çıkabilseydim ne olduğunu görürdük. Bir de eğer şu ardının yanına geçebilirsem oradan bir görüntü alacağım. Onu da hep beraber izleyelim. Şimdi o tarafa geçeyim ben. Yalnız kamerayı durduracağım çünkü buradan geçiş biraz zor. Ellerimin biraz boş olması gerekiyor.
Evet, şu yanından dolaştım. Ardıcın yanına doğru iniyorum. Ardıç ağacımız burada. Çok yaşlı bir ağaç değil. Ama kıymetli bir ağaç. Her tarafta diken var. Her yerime takıldı. Küçük bir sansür uyguluyorum arkadaşlar. Tamam, kadrajdan çıktınız, görünmüyorsunuz. Şuradan baktığınız zaman benim içinde durduğum bölümü görebiliyorsunuz. Yani o büyük pencerenin olduğu kısım görünüyor buradan. Tabanı büyük taşlardan yapılmış, sağlam yapılmış temeli. Zamanla tabii aşınmaya uğramış. Buraya fareler cevizleri taşımış falan filan. Sincaplar, fareler. Dışarıdan görünüm de bu. Diğer taraftan pek gösteremiyorum çünkü dikenli kaplı görünmüyor yani. Burada mı?
Duvara bak, taştan hemen dönüyor. Göz hizası. Sol tarafa bak. Yok. Bana git. Bana.
Bu tarafta mı? Neyse, ha, tamam gördüm. Şunları arkadaşlar işaret diyor ama 3 tane oyma var. Şimdi mi, önceden mi yapılmış onu bilemiyorum. 3 tane oyma. Evet. Burada bitirelim. Yine tarihi bir yer gezmiş olduk. Esenlikler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Numara kısmımı ben açıklama kısmında yazıyorum. Bilginiz olsun.